Arkadaşlar selamünaleyküm hepinize. Senemizin ilk videosu, iki bin yirmi beş senemizin ilk videosu olsun bu. Yeni kamyonuma geçtim. Şimdi saat on bir buçuk. Arabayı bir yıkamaya alalım. Ee, arkadaşlar zaten dünden Evet arkadaşlar, senemizin ilk videosu. Şöyle bir görüntüler yapalım. iki bin yirmi beşin ilk videosu arkadaşlar. Şimdi kamyonu bir kere bir yıkadım. Ondan sonra e, ayrıyeten Karcher'den bir yıkadım. Şimdi bir ikinci sef son defa şöyle bir geçirelim ruloda. Ondan sonra yola düşelim. Az sonra görüşmek üzere. Bugün ikinci, birinci ayın ikisi. iki Ocak. Jantları yıkadım biraz. Ondan sonra Dorse'nin jantlarını yıkadım. Bu dorse biraz yeni olduğu için biraz bakalım. Bayağı kamyonlar batmıştı. iki haftadır, üç haftadır hatta havalar soğuk. Pek yıkayamıyorduk. Şöyle bir genel temizlik yaptım. Arka lambaları, plakayı ne böyle minimum bir temiz olsun. Görüşmek üzere. Ve depomuzda ilk kahvemiz diyelim. Evet arkadaşlar, seneye başladık hayırlısıyla. Şimdi dorseyi güzelce yıkadım. Dorsemizi yıkadık güzelce. Ondan sonra yolumuza düşeceğiz bakalım. Şimdi yüklemeye gidiyorum. Dorsem boş. Bugün Perşembe dedik, yarına birinci ayın üçüne boşaltacağız. Arkadaşlar az sonra yolda görüşmek üzere. Kahvemizi bir alalım bakalım. iki bin yirmi beşin ilk kahvemiz diyelim yolda.
Evet. Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Şimdi söylediğim gibi kamyonu iki kez yıkadım. İki kez yıkadım çünkü bayağı batmıştı. Bugün havalar güzel. Geçen haftaya göre ee, havalar iyi. Yani aşırı soğuk değil. Tamam. Hadi bakalım şimdi. Ee, yalnız diyorum ya iki üç hafta üç hafta olmuştur ya. Yani bir aya yakın. Ee, yakın diyeyim ya. Yani bir iki üç hafta olmuştur kesin. Arabaları hiç yıkayamadık. Hadi bakalım. Şimdiki yola düşüyoruz arkadaşlar. Şimdi Makon şehrine gidiyorum. Makon'un üst tarafına çıkıyorum. Makon'un üst tarafından yükleyeceğiz. Yarına, Cuma'ya. Bugün Perşembe. Ee, dünden çarşamba ayın biriydi. Bugün iki Ocak iki bin yirmi beş. Saatlerimiz on iki arkadaşlar. Hepinize selamlar söylüyorum. Nice seneler inşallah diyeyim. Allah e, her şeyi gönlünüzce versin diyelim. Yani usulü bu öyle olmuş. Herkes böyle söylüyor. Biz de söylüyoruz. Bu iki hafta zaten e, çarşambaları resmi tatil olduğu için dinlendik açıkçası. Yani böyle pek öyle çok koşuşturmalı bir haftalar olmadı. Prensip olarak saatlerimizi yaptık. Başka yok. Ama iyi oldu yine de, ben dolu dolu saat yaptım. Şimdi yüklemeye geçelim. Ee, ne yük olduğunu bilmiyorum. Palet mi, detay mı hiç bilmiyorum. Ee, oraya bir varalım. Ondan sonra oradan görüşürüz. Tekrardan kameramı açarım. Ondan sonra istikamet Paris. Evet, depomuzdan geçiyoruz. Depomuzun yanından geçiyoruz. Haydi bakalım. Görüşmek üzere. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Evet arkadaşlar, yüklememizi yapıyorlar şu anda, rampadayız. Burası da tam otobantın çıkışındayım, yani o seviyedeyim. Hemen şu karşı taraf otobant. A altı otobantı. Ee, buradan otobanta geçeceğim. Yalnız ben biraz devlet yolundan gideyim diyorum. Zamanım var. İşte şu anda yükledikleri malzeme ağır mı olacak, hafif mi onu bilmiyorum. Onu bir öğreneyim de. Eğer hafif ise E, devlet yolundan gideriz. Hem de hem saat olarak bir belki bir saat fazla yaparım. Hem de şirkete e, otoban parası füzülü verdirmemiş oluruz. E, yüke bağlı diyorum ya, şu anda bilmiyorum. E, bilgim yok. Kağıdımı verdim, S M R'imi. E, yüklesinler, ondan sonra bakarız. Zaten yarına Cuma'ya boşaltılacak bu yük. E, ben her halükarda nasipse müşteriye kadar giderim. Hatta adresi bile hazırlayayım şimdiden. E, neydi? Evet. Rue Jean-Pierre Timbaud. Si Rue Jean-Pierre Timbaud'ymuş. Durum bu. Si Rue Jean-Pierre Pierre Timbaud. Paris. Paris diyor ama hangisi? Jean-Pierre Timbaud. Timbaud. Goussainville. Goussainville çıktı. El, El Alamo'ymuş gideceğim yer. Kaç kilometre? Bakın gösteriyor. Şu anda dört yüz otuz üç kilometre diyor. Şöyle detaya bakıyoruz. A altıdan yukarıdan çıkacağız. Normal otomat. altı, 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 A on dokuza geçiyoruz. De ben böyle kestirmeden giderim. Yani biraz devlet diyorum ya, devlet yolundan giderim. E, Paris, Paris düşünün bakın, Paris burada, biz yukarıya boşaltacağız. Paris'in üst tarafına. Nasıl bir yermiş bu? Ha, giriş böyle. El Alamo. Büyük bir firmaya benziyor. Bunun önünde de hiç yatacak bir yeri yok ya. Hiç de yatacak bir yerleri yok. Neyse bakacağız. Durum böyle arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Yarına görüşmek üzere. Senemizin ilk videosu dedik. Böyle bir görüntüler yapmak istedim sizlere. Hepinize kucak dolusu selamlar. Tırcı Haci elliden selamlar. Bütün akrabalarıma, Almanya'dan olsun, Türkiye'de olanlar olsun, buradaki e, bütün yakınlarıma, anneme, herkese selamlar ediyorum. Çocuklarımın gözlerinden öpüyorum. Ee, yeni bir sene başladık bakalım, nasipse dediğimiz gibi böyle bir yola başladık. Allah hayırlısını versin. Renault'umuzla, yeni kasa Renault T dört yüz seksen. <laughs> Haydi bakalım, Allah'a emanet olun. Hepinize iyi günler diliyorum. Tırcı Haci elliden selamlar. Bayağı tonajlıyız ha. Şöyle baksana, körüklere indi. Devlet yolundan gidecektim ama pek devlet yolundan gidemeyeceğiz.
Evet, son paleti de yüklüyorlar. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hadi bakalım. Arkadaşlar iyi akşamlar. Ee, müşterime geldim. Ee, kaç saat dokuza geldi şu anda. Bir üç kilometrelik bir mesafem kaldı. Burada bir yer buldum. Ben de dedim en iyisi şurada durayım. Çünkü Google Maps'tan baktığımda müşterinin önünde pek yer yok gibiydi. üç kilometre kaldı mıydı dedim en iyisi. De-, dediğimiz gibi burası uygun. Ee, beş dakikalık bir zamanımızı alır yarın için. Şimdi ben direkt yatacağım. Çünkü demirden kırk beş için durduğumda bir yemek yemiştim. Ve bastoyu açtım şu anda. Kam-, kamyonumuz ısınıyor. Ee, kontağı da kapattık. Evet, senemizin ilk videosu böyle arkadaşlar. Bugün e, Perşembe e, iki Ocak. Yarına bu yükümüzü indireceğiz bakalım. yirmi dört tonluk yükümüz var şu anda sırtımızda. Hadi bakalım, Allah'a emanet olun. Hepinize iyi geceler diliyorum. Tırcı Haci elli'den selamlar. Ben şimdi direkt yatar. Hadi bakalım. Arkadaşlar hayırlı sabahlar. Müşterimize geldik. Şu firma hemen şu sağ tarafından giriyorsun. Ee, bir tane kamyon vardı benden önce hemen şu sağ tarafta. O benden önce girdi. Şimdi onun çıkmasını bekliyorum. Bir tane rampa var. Orası biraz dar olduğu için portifçi öyle söyledi. Yani çıkmasını bekle, ondan sonra sen rampaya yanaşırsın dedi. Ben de tamam dedim artık.
Bugün Cuma, Cumanız mübarek olsun. üç Ocak iki bin yirmi beş. İyi soğuk var. Demir'den eksi iki idi, sıfır, sıfıra geçtik geri, geriye. <clears throat> Haydi bakalım. Görüşmek üzere. Arkadaşlar şu sarı kapıdan içeriye geçeceğim şimdi ve rampaya bir yanaşalım bakalım. <clears throat> Kamyonun yanına yanaşacağım. Bu onların kamyonu zaten, dorseleri. Hemen şuraya yanaşalım bakalım. Spor başlasın. Arkadaşlar yükü indirdik. Ee, saatimiz dokuz. Yalnız şef şu anda yük yok dedi bana. on ikiye kadar bir bekleme var. Hemen yük yerinin yanındayım yani. Böyle bir yer bulmaya çalışıyorum. Ama dorse, gerçi kamyon patinaj yapıyor. Yük olmadığı için yerlerde buz şu anda. Bakın. Bakın. Şu patinaj işi yanıyor. Görüyor musunuz bak. Ee, şuradan karşı taraftan geldim de az kenarda yeri var. Oraya park edelim. Mesela şu dorse olmasaydı oraya dururdum. Yani ben buralarda duracağım, biraz oyalanacağım. Biraz yürüyüş yaparız olmazsa. Bugünümüzde böyle hem yürüyüşle. Keşke bisikleti getirseydim işte. Bilemiyorsun ki böyle olacağını. Nereye dursam şurada yer var ya. Şu dafın önüne durayım. Dafın önüne durayım. Ee, orada bekleyelim. Arkadaşlar şurada bir manevra yapayım. Şuraya, şu iki kamyon arasına şuraya park edeyim, bekleyelim burada. Herhalde sığar araba buraya. Tam da sığacak gibi ya. Çok, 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 çok. Tam oluyor. Neyse bir bakalım. Başka bir yerde bulamadım ki. Buraya bir yanaşalım bakalım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Arkadaşlar yüküm de tam o ara geldi. Manevra yaptım. Yük geldi ama e, söylendiği gibi öğlen on ikide hazır herhalde vaziyet. Şimdi ben oraya doğru gideceğim. on üç kilometrem var. E, bildiğim bir adres. E, pazartesi için yükleyeceğiz inşallah. Oraya doğru bir gidelim bakalım. Orada da gerekse molaya çekilirim.
Hepinize hayırlı günler diliyorum tekrar. Hayırlı işler. Görüşmek üzere. Bakalım belki de erkenden alırlarsa bizim için haline daha iyi olacak. Yoksa saat on ikiyi bekleyeceğiz orada. Yapacak bir şey yok. Hadi bakalım, az sonra haber ederim sizlere. Görüşmek üzere. Yükü indirdiğim yerde hemen şunun arkasındaydı demitten. Tekrardan ön, önünden geçtik. Düz diyelim ya. Arkadaşlar rampamıza yanaşacağız. Şu dört numaralı yanaşacağım. Buz kesiyor buz. Ortalık soğuk. Yanaşalım bakalım. İstediğim gibi olmadı yine. Karşıda bir göl var. Buz tutmuş göl. Bugün Cuma üç Ocak. Arkadaşlar. Sağa solu kırmadan dökmeden yanaşalım şöyle bir. Araba fena değil gibi. Evet arkadaşlar, şimdi bekleyeceğiz burada. Adamın dediği buydu. Dördüncü rampada bekle. Burada bizim firmadan bayağı bir bir arkadaş yeni çıktı. Bir kamyon daha yeni rampaya geldi. Bir de ben varım. Üç araba olduk burada şu anda.
Kağıdımı hazırladım, S M R'imi. Saat ona geliyor. Kısa bir mola mı versem ki burada? Normalde on ikide randevum da belki önceden alacaklar normalde. Bakacağız. Arkadaşlar görüşmek üzere. Haydi bakalım. Rampamızdayız. Güneş de yavaştan çıktı karşımızdan. Güzelce ne? Ortalığı biraz ısıtsın bakalım. Kaç derece? üç derece oldu deminden. İşte sıfırdaydık. Şu anda üç derece var. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, son molamı veriyorum şu anda. Bitmek üzere. <clears throat> Kaç dakikamız kalmış? otuz dakika olsun. yirmi altı dakika oldu. Bir dört beş dakika sonra çıkacağım. Yemek yedim şimdi. Devlet yolundayım. altı yüz altı numaralı devlet yolu burası. Ee, Auxerre geride kaldı. İleride Chalon var. Ee, o istikameti alıp yavaştan yavaştan depoya doğru dönüyoruz. Şu anda yüklediğimiz yükü e, depo e, firmadan bir haber gelmedi. İyi bir güneş var bu ara. Sabah bayağı soğuktu. E, normalde bu dorse bende kalacak şimdilik haber gelmediğine göre. E, bu yükü de pazartesi sabah altı buçukta randevumuz var. Öyle hafta bitti bakalım. Yine yeni bir seneden böyle bir görüntüler yapmak istedim sizlere. Sizlerden paylaşmak istedim. Şöyle güzel bir yerdeyim. Devlet yolu. Burayı sürekli kullandığım bir devlet yolu. Yani zamanım olduğu muydu? Bu şekilde ister karşı taraftan gelirim depodan ya da bu şekilde karşı tarafa doğru giderim depoya doğru. E, devlet yolu altı yüz altı numaralı e, devlet yolumuz burası. E, yükte hafif oldu muydu? Sürekli kullanıyorum. Bunu sürekli e, arada sırada söylerim de. Hem firmamıza fuzuli otoban parası e, verdirmemize gerek yok. Hem de ben bu süreçte belki bir saat fazla çalışma yapmış oluyorum. Otobanda verilmeyen parayı en azından bana rahatlıkla bir saat fazla ödemiş oluyorlar. Ee, öyle düşünerek yavaş yavaş böyle gidiyorum. Ama diyorum yük hafif oldu muydu? Şu anda yedi buçuk ton yükümüz var. Mesela sabahki indirdiğim yük dünden yüklemiştim ya, hani bayağı tonajlıydı. Dünden ilk iki bin yirmi beşin ilk videonun başlangıcında var. yirmi dört, yirmi dört buçuk tonumuz vardı herhalde. O zaman devlet yolu biraz uğraştırır.
Şimdi arkadaşlar yola tekrardan düşeceğim. Hepinize iyi hafta sonular diliyorum. Tırcı Haci elli'den selamlar. Pazartesiye inşallah görüşmek üzere. Haydi bakalım. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar depoya geldim. Şimdi yakıt dolduruyorum. Yani bizim bu pompa bayağı yavaş çalışıyor. Yavaş dolduruyor daha doğrusu. Zam- daha zamanım var yani. Ee, yakıtlarımızı dolduralım, ondan sonra rahatlarız. Daha seksen beşte. Tekrardan hepinize iyi akşamlar diliyorum. Kameramızı kapatalım böyle, yani görüntüleri bu şekilde kapatalım bu hafta. E, iki bin yirmi beşin ilk sene ilk videomuz diyelim. E, depoya geldik. Bu yükümüz de işte pazartesi inşallah, haber gelmedi zaten, ben tekrardan şefi aradım. Yük, e, yükü boşaltacağım yerin hemen yanında yüklemem var. Onu da saat sekize doğru yükleriz inşallah, bir gecikme olmazsa. Onu da salı güne Paris'e boşaltılacak altmış bölgesi. Hepinizi öpüyorum. Kucak dolusu selamlar. Memleketime, bütün tanıyan arkadaşlarımıza, herkese selamlar. Ben depodayım şu anda. yüz on altı litrelik yakıt dolmuş. <laughs> Fullleyelim, ondan sonra evimize geçelim. Haydi bakalım. Allah'a emanet olun. İyi geceler. İyi akşamlar diliyorum hepinize.